Geçen hafta benim YouTube videolarımda yorumlar arasında ve hatta Instagram mesajları içinde bir takım şöyle mesajlar aldım. Hocam siz hani aşı olmamız için sürekli video çekiyorsunuz, mesajlar yayınlıyorsunuz ama Amerika'daki Hastalık Kontrol Merkezi tanıda kullanılan P C R testinin acil kullanım onayını bile kaldırdı. Dolayısıyla hani siz ne yapıyorsunuz, niye bunları söylüyorsunuz hala gibi bazı aşı karşıtlarından mesajlar aldım. Ben de istedim ki hani bunun gerçekten altında yatan hadise nedir? Onu bir açıklayalım size. Çünkü gerçekten yirmi bir Temmuz tarihinde C D C yani Hastalık Kontrol Merkezi bunu resmi olarak açıkladı ve dedi ki ben tanıda artık P C R'ın acil kullanım onayını bu yıl sonunda kaldıracağım dedi. Ama bunun altında yatan neden hani P C R'ın başarısız olması falan değil. Pek çok kişi bunu öyle, e, bu şekilde bir algı yapmaya çalıştı. Ben de istedim ki bugün Arzu Hoca ile beraber, e, bunu bir açıklayalım size. Yani ne oluyor, ne bitiyor? Hani P C R yetersiz miydi? Ne oldu da, e, C D C bu onamı kaldırdı? Arzu Hoca ne diyorsun? Sen de yazıyı biliyorsun zaten.
Evet, yazıyı gördüm ben de. Ee, Hastalık Kontrol Merkezi otuz bir Aralık tarihi itibariyle, e, Şubat iki bin yirmide başladığı SARS-CoV iki P C R testlerini kaldırma diye şöyle diyebiliriz.
Hı.
Hani kaldırıyor ama başka bir revizyon yapıyor.
Hı.
Yani testi farklı bir formata taşıyor. Bunu daha bir solunum paneli gibi, yani hem SARS-CoV ikiyi saptayacağımız hem mevsimsel grip sezonuna girdiğimiz için, e, influenza'yı saptayacağımız bu şekilde bir formata dönüştürüyor.
Hı hı. Yani o zaman hani burada bir kere bir, birinci herkes şunu söyledi.
Yani test kalkmıyor.
Acil onayın, e, on, acil kullanım onayı kaldırıldı dedi. Bir kere şu an kaldırılmadı.
Öyle bir şey yok.
Ama otuz bir Aralık'ta yıl sonunda kaldıracağını söylüyor. İki, bunun nedeni başarısız olduğu için değil. Yani bugüne kadar yapılan P C R'ler başarısız diye kaldırmıyor bu onayı.
Hayır, kesinlikle değil. E, zaten, e, iyi sonuçlar alıyoruz. Klinikle uyumlu sonuçlar alıyoruz.
Hı hı.
E, P C R'da, e, hani testin, e, uygulanımıyla, uygulamasıyla, testin kullanımıyla ilgili bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Sadece değişen, e, dönemle beraber ilave olan diğer virüsleri de kapsamak adına böyle bir şey yapıyor ve senin de bildiğin gibi bir grip sezonuna giriyoruz.
Hı hı.
Ee, ve influenza dediğimiz grip virüsü de aynı şekilde solunum yoluyla, e, damlacık yoluyla bulaşıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla her ikisini birden, e, saptayabileceğimiz bir, e, kit, e, öneriyor Hastalık Kontrol Merkezi.
Hı. Peki bir şey diyeceğim. Mesela şu anda kullanılan P C R testi. Diyelim ki bende influenza var ama koronavirüs yok.
Hı hı. Hı hı.
Yanlış pozitiflik verebilir mi? Yani bende influenza var olduğu için sanki Covid pozitif gibi sonuç çıkabilir mi? Ve Covid tedavisi başlanabilir mi bende?
Hayır, e, şu anda, e, biz ülkemizde yapılan, e, birkaç test var. Bir tanesi sadece koronayı saptadığımız testler, yani covid on dokuzu, SARS-CoV ikiyi saptadığımız test.
Hı.
E, bunu yaygın olarak şu anda zaten, e, Sağlık Bakanlığı, e, kitleri temin ediyor ve çalışıyoruz.
Başka bir test grubu da solunum paneli dediğimiz bizim. Bu, e, üst solunum yolu enfeksiyonu etkenlerini kapsayan, e, bir grup virüsü saptadığımız kit.
Hı.
Onun içinde son dönemde daha önceden koronavirüs vardı ama SARS-CoV iki yoktu. Zaten dünyada yoktu SARS-CoV iki doğal olarak bilmiyorduk.
Hı, hı. Doğru. Bilmiyorduk zaten. <laughs>
E, son dönemde o kitin içine, yani solunum panelinin içine, on beş yirmi virüsün içine ilave olarak SARS-CoV iki de eklendi. Böyle de bir başka grup, ıı, test var.
Hı.
Ya, yakında kullanıma, yani şu anda da kullanılıyor.
Hı hı.
Ee, bazı merkezlerde kullanılıyor. Onlar da daha çok kullanıma girecektir. Yani orada nedir? E, işte biz aynı anda hem SARS-CoV ikiyi hem, e, diğer koronavirüsleri, hem nezle virüsü dediğimiz rinovirüsü, işte influenzaları, parainfluenzaları, pek çok virüsü saptayabiliyoruz.
Hı hı. Hı. Ee, bu arada şimdi tabii bu böyle kurgusuz serisi içinde bizim videolarımızdan bir tanesi. Ee, sen, senin kendini tanıtmanı da rica edeceğim ki bizim, e, izleyici kitlemiz seni de tanısın. Benim çok eski dostum Arzu Hoca. Yılların dostluğu var.
Evet, çok teşekkür ederim. Ee, ben, e, Profesör Doktor Arzu Akşit İlki, e, mikrobiyoloji, e, uzmanıyım. Aynı zamanda Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi Mikrobiyoloji, e, öğretim üyesiyim. Anabilim Dalı Başkanıyım. E, bu şekilde. <laughs>
<laughs> Ben daha çok iyi cümleler kurabilirim aslında.
Öyle. <laughs>
<laughs> Çünkü çok yıllardır seninle tanışıyoruz.
Evet.
Aynı lisede okuduk, aynı fakültede okuduk. Allah'a şükür bugüne kadar hiç ayrılmadık.
Evet.
Ee, çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Aslında şimdi buna baktığın zaman, e, burada hakikaten aşı karşıtları bence farklı bir algı yönetmeye çalıştı. Ha, dedi ki yani ya baksana işte hani P C R'ın bile onamını kaldırıyor işte, e, dolayısıyla her şey sanki yalanmış gibi bir şey yaptı ama aslında hakikaten şu C D C'nin sitesine girse herkes bunu çok net olarak görecek.
Kesinlikle çok net, e, açıklamışlar esasında. Yani bu hem, e, ciddi anlamda kolaylık sağlayacak bir yöntem. Yeni önerilen, e, Hastalık Kontrol Merkezi'nin yeni önerdiği test tek bir örnek alınacak.
Hı.
Gene aynı şekilde şu anda SARS-CoV iki için alındığı şekilde örnek alınacak. Yani o nedir? Hem, e, önce boğazdan bir sürüntü alıyoruz.
Hı.
Aynı sürüntüyü burundan da tekrar ediyoruz. Tekrar ediyoruz demeyeyim. Aynı örnekle burundan da girerek alıyoruz.
Hı.
Ee, ve sonrasında da SARS-CoV iki saptamak üzere çalışıyoruz. Burada tek bir örnek alacağız.
Hı.
Hem influenza bakılacak, yani mevsimsel grip bakılacak, hem, e, SARS-CoV iki bakılacak.
Hı. Hı.
Ee, dediğim gibi diğer solunum paneli dediğim o bir grup testte de başka her türlü solunum virüsüne bakılabiliyor.
Peki bir şey soracağım. Şimdi bu hakikaten pek çok kişinin sevmediği bir şey ya. Bir de göründüğü kadarıyla artık biz P C R'ı sık yaptırmak zorunda kalacağız.
Evet.
Yani bir tatile giderken yaptırmak zorunda kalacaksın. Belki yarın öbür gün konserlere girmeden önce isteyecekler vesaire.
Aynen.
Yani biz hekim olarak da mesela çok hoşlandığımız bir şey değil burnumuza boğazımıza bir şey sokulması.
Kesinlikle.
Bunun daha kolay yolu çıkmayacak mı?
Yani çıkabilir tabii. Şimdi çok hızlı testler gündemde, çalışmalar yapılıyor, işte antijen testleri yapılıyor.
Hmm.
Ee, doğruluk payları P C R'a göre bir nebze şu anda düşük o anlamda ama daha kolay testler çıkacaktır. Yani, e, daha kolay örnek alarak saptayacağımız testler de çıkılacak, çıkacaktır.
Hmm.
Ama bu da alıştık herhalde, yani çok zor bir, e, zor geliyor mu bilmiyorum ama.
Valla bana zor geliyor açık söyleyeyim yani.
<chuckles>
<laughs> Hayır zor, yani zor geliyor derken sonuçta hani burnumun içinde bir şey tabii ki çok kısa sürüyor ama.
Ya. Bir de tabii şu var, yani örneğin iyi alınması çok önemli burada ve o örneğin iyi alınması demek şu demek, burun deliklerinden girdikten sonra burun deliğinden bayağı bir ileriye doğru posterior, evet, gitmesi gerekiyor.
Ne? E, doğru, doğru. Ha. Geriye doğru gitmesi lazım tabii. Peki bir şey diyeceğim ya. İşin geleceğini nasıl görüyorsun? Yani e, tabii ki bunu söylemek çok zor.
E, korona açısından, Covid açısından.
Çünkü Covid açısından soruyorum. Yani hiç beklemediğim bir anda bir delta mutasyonu çıkıyor. Alt üst ediyor bütün hesapları ama hani senin öngörüşün nedir?
Evet.
Bu salgın ne olacak?
Valla ben tabii ki benim hep bir hayalim var. Bir letal mutasyon olması virüste, virüslerin böyle ara ara evet ölümcül bir mutasyon gerçekleştirip yok olur giderler.
Ha. Kendisini öldürsün gitsin en güzeli.
Tabii benim hayalim hep o ama, e, sürekli bir mutasyon oluyor senin de söylediğin gibi ve bu mutasyonlar ne yazık ki, e, aşılanmayan kişiler toplumda yer aldıkça bu mutasyon olasılığı da artıyor. Çünkü virüs yayılmaya devam ediyor ve kendini mutasyonla o da koruyor esasında.
Hmm.
Eee, dolayısıyla bir müddet daha korkarım, e, SARS-CoV iki ile haşır neşir olacağız diye düşünüyorum.
Ya buradan çıkış yolu ben hep toplumu aşıyla bağışıklama olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Yani kesinlikle her salgında öyle olmamış mıdır zaten?
Doğru, yıl tabii canım.
Yani yüzyıllardır ancak aşıyla korunabiliriz.
Yüzyıllardır esasında yani salgınlar içindeyiz.
Yani hiçbir zaman hastalığı tedavi etmek değildir hekimlerin amacı.
Hı hı.
Hastalıktan korumaktır gerçeğine bakarsan.
Doğru.
Bizim hep hedefimiz odur. Hastalıktan korumaktır. İkincil aşamadır tedavi etmek.
Ha bir de şu yok mu? Yani ben hep tarihe de şöyle bakıp ders almak istiyorum. Sonuçta bunun işte e, bin beş yüzlü yıllara baktığın zaman Avrupa'da bir veba salgınında milyonlar öldü.
Tabii.
Dünya nüfusunun üçte birinin öldüğü söyleniyor. E, aşı olmadan bu noktalara geliyorsun.
Tabii.
Ama işte çiçek salgınını mesela aşıyla kurtarabildik.
Tabii.
E, yani bugün de sonuçta koronavirüsten çıkış yolu bence aşılanma.
Bugün eradike ettik çiçeği. Yani hep öyle.
Yani çünkü sentetik olarak değil mi? Toplumun yüzde altmışının hani hasta olmasını beklemek e, yerine sentetik olarak aşılama çok daha e, emin bir yol.
O korkunç bir şey. Tabii. Yani o da zaten bir, e, immünite kazanma yolu olacaktı.
Hı hı.
Doğal bağışıklık olacak. E, ama o tabii ki kolay bir şey değil. Çok ölümcül olabilecek bir şey. Çok, e, kayıplara yol açabilecek bir şey. Toplumun doğrudan hastalığı geçirerek bağışıklanması.
Hı hı.
Hatta burada gördük ki koronada farklı varyantlarla, e, tekrar tekrar enfeksiyonlar da gerçekleşebiliyor. Dolayısıyla hani burada en koruyucu şey, yapmamız gereken en önemli şey aşılanarak, e, hem Kendimize, çevremize hem de topluma karşı sorumluluğumuzu taşımak diye düşünüyorum ben.
Evet, çok teşekkür ediyorum Arzu. Çok teşekkürler katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Her zaman programların çok bilgilendirici, kanalın çok bilgilendirici.
Çok teşekkür.
Ben de zevkle takip ediyorum.
Çok sağ ol. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ee, eğer bu dakikaya kadar bizle kaldıysanız lütfen ayrıca teşekkürlerimizi kabul edin. Elbette beğendiyseniz beğendim butonuna ve paylaş butonuna basmayı unutmayın. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Yine bir videoda, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.